Yalnız onu bitirmeye bitirirler de.
O bitti zaten abi.
O bitti. O arada çok mesafe.
Ama bir aradan bir tane yerse
Oy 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 oy.
o hiç belli olmaz da. O kendi kendine ölecek de.
O yapı çıkıyor.
Uy.
Oo. Güzel vurdu.
İşte ben de bunu diyorum. O onu kaldırdı. O da öldü zaten.
Murat tek kaldı.
2'ye 1 fight verecek.
Bir baygın daha yapıp arabayla rushlayabilir aslında.
Alan kimde? Alan kimde? Alanda daha var zaten. Çatışabilirler buradan bence bir yarım saat.
O kadar süreceğini zannetmiyorum ya.
<laughs>
İndirirler şimdi ya.
Ama kitleri yok.
Aa, kitleri yok ama arkalarına drop düştü şanslarına. Drop da tam arkalarına düştü ha.
Değil mi diyorsun lan?
Evet, tam arkalarında drop. Şu anda 7 numaranın tam arkasında drop.
Adam zaten hakim ya. Ya parçalıyor bitirmesi lazım ya selamun aleyküm deyip gitmesi lazım yani.
Alacak bak iyi bak.
Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Selam aleyküm. Abi mermiyi bollaştırmış bunlar ya.
Vay dürzü var.
Evet. Oo, alan bu tarafa verdi.
Evet.
Murat mecbur oynamak zorunda kaldı. Adamlar dropta gördü.
Drop'a gidiyor. Drop'a gidiyor. Umut drop'a gidiyor. Rafael'e Murat'ı kesmeye çalışıyor.
Murat da o tarafa verdi. Murat'ın bakması lazım.
Evet, Umut drop'u aldı. AVM geldi abi drop'tan.
Uy, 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 uy.
Bir AVM vuruş izler miyiz?
Zor.
Sağlam bir headshot.
E babam.
8x varmış zaten.
Yalnız Murat'ın oyun stili hoşuma gitti.
Tamam. Uyuyor.
Murat'ın oyun stili hoşuma gitti. Bak nereden geliyor görüyor musun aga?
Gösterme gösterme.
Yani bir bomba şov, Delay var yayında da bir bomba şov çıkabilir. Yayın ghostluyorlarsa eğer diyeceğim, ghostlamıyorlar büyük ihtimalle yayını ama.
Emin misin? Yoksa bu tepeye niye çıktın?
Ya var orada bir ghostlama olayı var tabi haliyle ama
Aynen.
ikisi de ghostluyordur birbirini yani.
Büyük ihtimalle. Ama bak Rafael'e ghostlamıyor belli. Rafael'e hala ağacın orayı kesiyor. Evet, gördü. Gördü. Gördü şu an.
Bir AVM vuruşu.
Oy.
Evet. Elinize sağlık gençler.
Abi Umut yaptı yapacağını ya. 15 kilo abi. Millet 8 kilo çok diyordu ama 8 kilo aldı.
Magı gelmek isteyen olursa, iyi oyuncuyum diyen olursa, yayınlarda bizle beraber oynamak isteyen olursa da söyleyin arkadaşlarınıza. Gelsinler buyursunlar her zaman.
Benle vs atmadan beni yenmeden kimseye vs atmam.
Bak.
Tamam abi.
Tamam.
Bak Doğan ne diyor? Az önceki odada vardı ya Jartex bizim. Epic.
Evet.
Diyor ki benle vs atıp yenmeden diyor kimseyi alma diyor abi diyor. Şu yayınları bizim yayın şeysini Nimo'dan izliyorsunuz değil mi beni siz?
Öyle bir şey de olabilir. Evet.
Evet abi.
Nimo'nun o yayın linkini paylaşır mısınız arkadaşlarla?
Skytian.
Hani onlar da şu oyundaki arkadaşlarınız da görsünler. Hani biz boşa gitmedik kardeşim, gittik oynadık, vura vura aldık. Anladınız mı? Değil mi?
O
Anladık abi.
Evet.
şey Ali'ye vereceğim mi abi?
Aynen.
Paylaşın.
Ali'ye.
Şimdi
Abi bizim zaten klanın grubu var, orada paylaştık biz ya.
şu anda canlı yayını paylaşın. Canlı canlı UC ödüllerimizi alıyoruz diye aga. Anladın mı?
Anladım abi, tamam.
Şimdi oyuncu profiline girelim.
Ben paylaşacağım.
Hakkart. Neydi ismin Hakkart? Bir dakika ya.
Evet abi.
Kafam beynim var ya döndü bu akşam benim.
Salih abi Salih.
Salih, Salih tamam Salih. Seninle yazıştık zaten, şeyden yazışıyoruz da Instagram'dan doğru.
Aynen. Instagram.
Aynen. Şimdi Doğan not alıyor musun kardeşim?
Ali'ye söyle abi.
538
Evet.
556
Evet.
43
43.
84 Hakkart. Şimdi Hakkart'ın bir de şöyle bir artısı var. Bu sezon Royal Pass'ı yokmuş.
Aynen abi. Son hepsi kaldı galiba.
Görevlerin hepsini tamamlamış. Hem bu sezonu 100 yapacak hem bir dahaki sezonda da inşallah 100 RP değil mi kardeşim?
Abi bizim de aynı şekilde ya.
Aynen abi.
Sizin aynı şekilde mi? Tamam işte bak iki sezonu birden fullleyeceksiniz. Daha ne güzel işte.
Selçuk abi. Onay diyorsan gönderiyorum.
Eyvallah.
Tamam.
Yayından.
Şimdi Hakkart 660 UC kardeşim, öyle 600 600 değil.
Sayende abi. Allah razı olsun.
Eşantiyonuyla komisyonuyla millet 60 UC için turnuva yapıyor. Biz 60 UC'ye eşantiyon veriyoruz bak.
Aynen abi.
660 UC'nin hesabına geliyor kardeşim. Gönder şey Doğan.
Yayını izle. Yayını izle. Hemen göndermedi beni.
Yayını izliyoruz bir saniye.
DC'den yayınımı izle.
Bir dakika. Şimdi Discord yayınına geçelim. Jartex yayını izle. Bir dakika. Gönder abi. Bir saniye büyüteyim ekranı. Bir dakika.
Gönderdim abi.
Evet, satın alma başarılı. Hakkart. Bak kardeşim geldi mi 660 UC'n?
ID'si.
Şu an gelmedi abi.
Bir dakika. ID'si Gelmesi olması lazım.
<laughs> Vallahi gelemedi, ne oldu? Hangi kime attın abi?
Dur abi.
Dükkana girip çık yapsın.
Bir dükkana gir çık yapsana. Sen, bana mı diyorsun sen şey?
Dur bak.
Abi gelmedi.
538 556 43 84.
Gir çık mı yapsam?
Değil mi?
Doğru abi. Hakkart yazıyordu.
Geldim.
Hak kart yazıyordu.
538 556
Tamam hak kart yazıyordu. Bir bak bakayım şimdi.
43 80.
Bak ID'si böyle.
Aa geldi abi, şimdi geldi.
Geldi mi 660'ın? Hemen Royal Pass'ını bir etkinleştir şöyle canlı canlı bakayım.
Aynen abi.
Bakalım şöyle profiline.
Etkinleştireyim abi. Pas yükselt.
Evet.
Abi
Kardeşlerimiz Discord adresine gelmek isterse ver Selçuk abi Discord adresini.
Ben gizliye almıştım onu. Dur abi açayım.
Efendim?
Önce şeyi açayım.
Discord adresine gelmek istiyorlarsa buyursunlar.
Ben gizliye almıştım.
Discord adresine de gelmek istiyorsanız gelin arkadaşlar.
Yine hediyelerimiz olacak çünkü bunlarla bitmeyecek.
Yani.
RP birisini göster.
Neydi abi Discord adresiniz?
Bismillah.
Haydi bakalım, hadi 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 aslanım benim.
Bismillah.
Yapıştır 100 RP göreyim seni.
abi
Açtım.
abi öbür arkadaşlar da söyledi de maçı geçeceğiz.
Al ödülleri. UC seç.
ID'sini.
Seri olsun biraz da.
Tamam. Şu kıyafeti alalım.
Ben söylüyorum öbür arkadaşın adresini Doğan.
Giy bakalım şöyle canlı canlı yeni sezon kıyafetini de
Odadayken
57 46.
giy.
Yazsana oğlum.
Dur abi.
Affedersin.
Ödüller üstte geliyor.
Destansıyı bir giy bakalım kardeşim.
İpte.
Sen nereden görüyorsun çocuğun ne giydiğini?
Destansıyı bir giy. 60 level destansı kıyafeti bir giy üzerine bakalım şöyle görelim.
odada.
Değil mi beyler?
Al abi.
Evet abi yakışır.
Aynen abi.
Bir giy bakalım böyle takım olalım şöyle bir. Ben de giyeyim şuradan. Bir saniye. Heh.
100 oldun abi.
Selçuk abi zamanını çalma be abi.
100 oldun mu? Tamam.
Aynen abi.
Oo.
Sayende abi.
Şimdi sırada kim var?
Eyvah.
Rafaela.
600 UC'mi de geri aldım.
Senin isim neydi Rafaela?
Alper abi.
Alper. Alper kardeşim. Şimdi seninkini de şey yapalım. Şöyle bir dakika. Senin de aynı değil mi? Direkt 100 RP oluyorsun.
Evet abi inşallah herhalde bilmiyorum.
ID söyle abi seri.
Görevler yapıldı da.
Görevler yapılı mı? Şimdi ID'yi söylüyorum Rafaela Alper'in. 533
Evet.
669
Evet.
21
Evet.
92.
Yayını izle.
Yayını izliyoruz şimdi.
Ruh Rafaella bu kardeşimin eline sağlık.
Evet. Evet. Bruf Rafaela eline sağlık kardeşim.
Güzel oynadı.
İnşallah bütün turnuvalara, bütün yayınlara bekliyoruz. 660 UC'ni şu anda canlı canlı gönderiyoruz.
Onu da yolladım.
Satın alma başarılı
Gönderdim.
Geldi abi.
dedi. Geldi mi kardeşim?
Evet geldi abi. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sen de yapıştır bakayım şöyle bir 100 RP'yi.
Açıyorum, açtım.
Hem önümüzdeki sezonun Royal Pass'ı hazır kardeşim, hem bu sezonun.
Evet abi.
Aynen abi.
Biz yaptı mıydı böyle yapıyoruz aga.
600 UC geldi.
Biz yaptı mıydı böyle yapıyoruz. Öyle binlerce lira para kazanıp da 60-60 millete dilence gibi sadaka dağıtmıyoruz yani.
Öyle deme.
Kardeşlerimiz oynayan bileğin hakkıyla böyle kazanıp alıyorlar. Değil mi?
Vallahi haklısın abi.
Öyle demeydin iyi.
Vallahi haklısın. Adamların hepsi 60-60 atıyor.
Neyse abi üçüncüyü de söyle.
Onlar da <laughs> hepsi de atmıyor.
Yani şimdi Rafaela giyinirken Umut'un gerçek ismi neydi?
Vallahi çok çok dolandırıcı var.
Umut muydu o da ismi, gerçek ismi?
Umut abi evet.
Umut kardeşimin hemen onu da yapalım. Onun da inşallah görevleri tamdır.
O 100 oluyor abi.
O 100 oluyor değil mi?
Söyle abi.
Kesin.
Söylüyorum. 534
Evet.
332
Evet.
12 40.
2 40. Buruh Umut.
Buruh Umut, evet. Rafaela sen de giy kıyafetini kardeşim. Şöyle takım yapalım hem.
Onu da gönderdim abi.
Gönderildi. Satın alma başarılı diyor. Umut. Sesi de yok onun ya.
Ama mikrofonu bozuk yani.
Mikrofonu bozuk onun galiba.
O sesimizi de almıyor abi. O sesimizi de almıyor galiba.
Sesimizi de almıyor mu? O zaman sen ona yaz, kıyafeti bir giysin şöyle.
Almıyor galiba.
Abi ben kaçıyorum.
Tamam Doğan, çok teşekkür ederim kardeşim.
Abi. Tamam abi rica ederim. Eren bitti işim geliyorum.
Doğan hadi maça gel de gerek.
Davet et.
Tamam, ben şu yayını kapatayım. Sohbete tıklayalım şöyle.
Nerede oynuyoruz? Burada mı?
Heh.
Şeyde mi?
100 RP setini giy kardeşim. Sen de giy aga 100 RP'yi.
Abi benim biraz eksiklerim var ya, onları tamamlamam lazım.
Eldar Osmanov kardeşim, yayınlarımızı takip et. Bizim turnuvalarımız her zaman 660 UC için olacak. Yani 60 UC için ancak ambar maçı yapılır. Öyle söyleyeyim. Değil mi?
<laughs>
ZX'te arkadaş olalım mı diyor. Olalım kardeşim. Niye olmayalım? Değil mi? Yayınlarımızı takip et. Bak üstte yazı yazıyor. SCYTHIAN Gamer YouTube sayfasına abone ol, bildirimleri aç. Oradan takip et. Canlı yayınlarımızı izle, videolarımızı izle. Oradan mutlaka bir şekilde turnuvalara yetişirsin. Davet atarız sana. Oradan hemen bir ID girersin, şey yaparsın. Davet atarız sohbetten. Alırız seni de turnuvaya. Bizde her şey bilek hakkı kardeşim. Değil mi? Bu adamlar 8 kill şartı koymuştuk biz. Hakkar sen kaç kill almıştınız siz?
8 kill almıştın.
7 abi.
7 almıştın ama tek başına kalmıştın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Arkadaşım da 3 almıştı.
7 sen 3 arkadaşını almıştı.
Arkadaşım da 3 aldığı için.
Ölmüştü. Birinci olduydun. Ondan sonra Royal Pass hak ettin.
Aynen abi.
660'ı. Bruh Rafaela ile Bruh Umut da 8 5 13 kill almış. 8 6 14 kill aldılar, birinci oldular. Değil mi? Umut.
Evet abi.
Açtın mı Royal Pass'ı? Sesi gelip gidiyor. Umut'un sesi yok herhalde gene. <clears throat> Giy kardeşim kıyafetini giy. Şöyle bakıyoruz. Şeyde yayında benim yayın üstte gözüküyor işte. Facebook PUBG Mobile scythian, YouTube scythian Gamer, Nimo TV scythian. Umut daha dolduramadı herhalde. Umut. Ses gelmiyor ona herhalde ya. Değil mi? Arkadaşlarınıza kardeşim paylaşın. Sayfamızı paylaşın. Yayınlarımızı paylaşın. İzleyici arkadaşlar da. Biz sezon ortası, sezon sonu, sezon başı ara ara böyle yani nasip kısmet diyoruz. Hadi bir oda açalım, bir yayın yapalım. Arkadaşlara Royal Pass alalım, dağıtalım. Yani kimisi iyi oynuyor kardeşim. Gerçekten güzel oyunlar oynuyorlar. Yani bu yayıncı olmak şey değil, iyi oyuncu olmak değil. Mesela ben çok iyi oyuncu değilim. Sizin belki sizin çok altınızda oyuncuyum. Ama biz bu işi keyfe keder, hani keyif almak için yapıyoruz. Ben de yayın yapmamın nedeni işte destek olmak. Başka bir şey değil. Yayın yapalım, destek olalım.
Evet.
Arkadaşlar da izlesinler, beğensinler. Onlar da bana destek olsunlar. Kimse anasının karnında iş öğrenmiyor yani, değil mi?
Aynen abi.
<clears throat> Umut kıyafeti bir giy kardeşim be. Fulle hadi bakalım sen de. Sen ulaşabiliyor musun ona? Rafaela. <clears throat> Alper.
Alper'in sesi gelmiyor. Siz niye konuşmuyorsunuz gençler?
Oluyor.
He?
Diyeceğimiz. <laughs>
<clears throat> Sizin söyleyecek bir şeyiniz yok mu şimdi canlı yayında izleyen arkadaşlara?
Dedik tamam.
Ne söylemek istiyorsunuz?
Ne söylemek istiyorum? Arkadaşlar UC isteyen Selçuk abi takip etsin.
Sadece UC için mi?
Vallahi ilk günden vallahi aynen takip ettiğim ilk gün UC kazandım.
Keyif almak için, eğlenmek için, güzel arkadaşlıklar kurmak için.
Yani gerisini siz düşünün. Öyle güzel bir insan Selçuk abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Ya bu <clears throat> şey değil ya, ben hani insanlar bizi tanısın, bilsin. Anlatabiliyor muyum? Dürüst olalım, birbirimize karşı saygılı, sevgili olalım. Keyif alalım. Var mı elimizde paylaşalım. Yok mu? Birbirimize destek olalım. Değil mi kardeşim?
Aynen abi.
<clears throat> Evet. Umut da giydi kıyafetini.
Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu abi?
Aleykümselam kardeşim.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Baş tacısınız kardeşim. Eyvallah, ne demek. Hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki sezonda inşallah böyle Royal Pass görevi mörevi kasarken baktık görev kasacağız. Boştasınız, davet atarız, beraber görev kasarız, bilmem ne yaparız, değil mi?
Tamam abi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Önümüzdeki sezonun RP'si de bu sezonun RP'si de tamam herhalde.
İnşallah.
UC'ler geri tamamlandı değil mi?
Tamam.
Aynen abi.
Tamam kardeşim. Var.
Bende 560 tane var.
Kaç?
Aynen abi
500.
600
560 tane mi? 100 RP'yi tamamladıysan 600'ü tamamlıyor.
tekrar hesapta. O yüzlememiş abi.
100.
100 yapar abi ya bu akşam.
Bu akşam hemen sen o zaman, ben sizi hiç oyalamayayım. Tamam mı? Umut, Alper, sen Umut hemen destek ol. RP'yi 100'deyin kardeşim onun da, tamam. Kalan görevleri halledin. Tamam kardeşim. Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Canın sağ ol abi. Allah'a emanet ol.
Siz de hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun. Takip edin, devam edin arkadaşlar, tamam.
Sağ ol abi. Görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi iyi geceler sizlere gençler.
İyi geceler abi.
Sağ olasın.
Sağ ol abi.